Gençler yeniden merhabalar. Analitikte doğru denklemlerine gelmiştik. Şimdi öncelikle doğru denklemlerini e, anlatmam için denklem nedir? Ondan bahsetmemiz gerekiyor. E, tabii konumuz doğru denklem olduğu için doğru denklemlerinden bahsedeceğim ve bir doğru denkleminin yazılması için neler gerekiyor ondan bahsedeceğim. Öncelikle denklem dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Daha doğrusu şöyle sorayım. Şekilde bir tane mavi doğru görüyorsunuz. Bu uzadıya gidiyor. Şimdi bu doğru neyden oluşuyor? Sonsuz tane noktadan oluşuyor ve bu noktalar peş peşe ardı sıra diziliyor. Peki sorum şöyle bir şey olacak. Bu noktaları aynı hizada düz bir hat boyunca dizen şey nedir? İşte bunları düz bir hat boyunca dizen özelliği biz doğrunun denklemi diyoruz. Yani bunların düz bir hat üzerinde dizilmesi için bir ilişki olması gerekiyor. Noktalar arasında bir ilişki olması gerekiyor. Bu noktalar arasındaki ilişkiye biz aslında doğrunun denklemi diyoruz. Yani nedir doğrunun denklemi? Her noktanın x değeriyle y değeri arasındaki aynı ilişkiye o doğrunun denklemi diyoruz. Tekrar söylüyorum. Her noktanın, doğru üzerindeki her noktanın apsisi ile yani x değeri ile y değeri arasındaki ilişkiye biz doğrunun denklemi diyoruz. Öyle bir ilişki bulacağız ki bütün noktalar içinde aynı özellik olacak. Peki diyelim ki bir noktamız var. Bir noktadan geçen örnek olsun. Şöyle bire dört noktası. Bu noktadan geçen doğru denklemi desem aslında bir şey eksik kalır. O da şu. Bu noktadan geçen sonsuz tane doğru çizebilirim. Yani her doğrunun da farklı farklı bir denklem olacaktır. Çünkü biz bu noktanın x'i ile y'si arasında sonsuz tane ilişki kurabiliriz. Mesela örnek şöyle bir şey yazabiliriz. Y eşittir x artı üçtür. Gerçekten de x'e bir koyduğumuz zaman y dört olur. Ya da y eşittir iki x artı iki diyebilirim. Gerçekten de bir koyduğumda dört olacaktır. Ya da y eşittir beş x eksi bir diyebilirim. Yani aslında bir noktanın bilinmesi e, bu doğrunun, ya daha doğrusu bu noktadan geçen doğrunun denklemini yazmak için yeterli değil. Çünkü bir noktadan sonsuz tane ilişki kuracağıma göre sonsuz tane denklem kuracaktım. Yani x artı üç doğrusu örneğin şöyle bir şey. Diyelim ki böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Ya da iki x artı iki doğrusu da böyle bir şey. Ya da beş x eksi bir doğrusu da böyle bir şey. Demek ki doğru denklemi yazmak için aslında bir nokta yeterli değil. Peki doğru denklem için neler gerekiyor? Ondan da bahsedelim. Evet, ilk denklem yazma türü bir doğrunun eğimini biliyorsak ve geçtiği bir noktayı biliyorsak kesinlikle bu doğrunun denklemini yazabiliriz. Onu da nasıl yazacağımızı anlatalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu doğrunun eğimi m.
Ve doğrumuz da şöyle bir şey olsun. Ve biz bu doğrunun aynı zamanda geçtiği bir noktayı da biliyoruz. Diyelim ki bir A noktası var. Bu A noktası x bir virgül y bir. Evet, şimdi tüm noktaları temsil eden bir tane de vektör olarak düşünürsek bir doğrultman nokta diyoruz ama bu da bu tabir çok doğru bir tabir değil. X, Y alalım. Şimdi bir X, Y noktamız var. Bu B noktası bilmiyoruz. Diğer noktaları temsil ediyor diyelim. Bir de A noktamız var. O sabit bir nokta. O biliniyor. Yani x bir dediğim bir sayı atıyorum işte örnek vereyim buna. Örnek olarak atıyorum bire dört noktası. Biraz önce verdiğim gibi. Şimdi denklem şöyle yazılıyor. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda eğim bulmayı anlatmıştım. İki noktadan geçen doğrunun eğimi. Yani y'ler farkı y eksi y bir bölü x'ler farkı x eksi x bir eşittir eğim. Yani o da m. Burada içler dışlar yazarsak, yaparsak daha doğrusu y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir'dir ki işte arkadaşlar aslında eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemini yazmış olduk. Şimdi bunu örnekler üzerinde pekiştirelim. Evet, ilk örneğimiz A noktası eksi üç virgül iki. Bu noktadan geçen ve eğimi de dört olan doğrunun denklemini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar hemen basitçe çözelim. Şimdi biraz önce bir noktası x bir virgül y bir olan ve eğimi de m olan doğrunun denkleminin yazılmasını anlattık. O da neydi? Doğru e, denkleminde y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir demiştik. Evet, buradan yapacağız. Bir de başka bir yol daha göstereceğim. Y eksi y bir iki, eğim dört bunu vermiş. X eksi x bir dediğimizde eksi üç. Bu işlemi yaparsak y eksi iki eşittir dört x artı on iki olacaktır. Buradan da y dediğimiz eğer yalnız bırakılmak zorunda kalırsak dört x artı on dört diye yazabiliriz. Ya da x ile y'yi aynı tarafa alabiliriz. Evet, bu doğrunun denklemi. Şimdi e, bir de başka bir yolda anlatacağım demiştim. O yolda şu ikinci yol olsun. Bence bu ikinci yol biraz daha kolay sanki. Aslında hepsi kolay ama bu sanki biraz daha pratik. Şimdi bir doğru denklemi genel hatlarıyla y eşittir eğim çarpı x artı sabit bir sayı. Yani mx artı n tipinde bir doğru denklemi. Şimdi bu durumda biz m'yi dört olarak biliyoruz. O zaman y eşittir dört x diyerek hemen başlayabiliriz. Artı bir de sabit bir sayı. Bu sabit sayıyı bulmamız için işte geçtiği noktayı kullanmamız gerekiyor. Yani biz x yerine eksi üç yazdığımızda y değeri iki gelmeli. Hemen bu noktayı kullanalım. Eksi üç virgül iki noktasını doğru denklemde yazıyorum. iki eşittir. X yerine de eksi üç yazarsak eksi on iki artı n. Buradan biz n'i rahatlıkla on dört olarak buluyoruz ve böylece denklemde artık bilinmeyen kalmadığına göre y eşittir dört x artı on dört olarak denklemimizi bitiriyoruz. Bu kadar kolaydı. İki yolla anlattım. Bir örnek daha yapalım.
Evet, şekilde doğrunun e, grafiği verilmiş arkadaşlar. Bu doğrunun denklemi nedir? Şimdi bir kere burada altmış derecelik bir açı görüyorsunuz. Biz bir önceki videoda eğim açısından bahsetmiştik. Bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı diyorduk ki burada eğim açısı arkadaşlar yüz yirmi derece. Peki bu ne işe yarıyor? Bu açının tanjantını alırsak doğrunun eğimini bulmuş oluyoruz. Tanjant yüz yirmi eşittir eğim. Eğime de m diyorum. Tanjant yüz yirmi de tanjant altmışın zıt işaretlisidir. Bu da trigonometri bilgisi. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların tanjantları zıt işaretli olur. Yani eksi tanjant altmıştır. Tanjant altmışta kök üç olduğuna göre eğim eksi kök üç. Peki doğrunun eğimini biliyoruz ama yeterli mi? Değil. Geçtiği bir nokta bilmesi lazım. O da A noktası. A noktasında bildiğime göre artık şöyle yazacağım. Y eksi şurası x bir ve y bir olarak söyleyelim. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x birden doğru denklemini pratik olarak yazabiliriz. Y eksi y bir. y bir dediğimiz üç. Eğim eksi kök üç çarpı x eksi bir dedik arkadaşlar. Bundan sonra dağıtacağız ve işlemi yapacağız. Eksi kök üç x eksi kök üç artı kök üç oldu. Sağ, soldaki eksi üçü de buraya atarsak denklemi bitirmiş oluyoruz. Böylece doğru denklemi yazılmış oldu. Peki bunu biraz önce anlattığım diğer yoldan yapamaz mıyız? Onu da yaparız. Hemen rengimi değiştirelim. İkinci yol olarak öncelikle eğimi bilmemiz lazım. Tabii ki eğim her şekilde bulunmak zorunda. Yani eğimi kök üç, eksi kök üç olarak bulmuştuk. O zaman y eşittir eksi kök üç x ile başlaması lazım. Artı bir de sabit bir terim olabilir. İşte bu sabit terimin ne olduğunu bulmak için de noktayı denklemde yerine yazmamız gerekiyor. Yani noktamız neydi? bire üç. X yerine bir koyduğumuz zaman y'nin de üç çıkması gerekiyor. üç eşittir bir koyarsak eksi kök üç artı n. Eksi kök üçü karşıya atarsak n eşittir üç artı kök üç olur arkadaşlar. Böylece doğru denklemini yani şurada alırsak y eşittir eksi kök üç x artı n yani üç artı kök üç deriz. Böylece doğru denklemi bitmiş olur. Demek ki bir eğimle bir nokta biliniyorsa doğru denklemini yazabiliyoruz. Sırada iki noktası bilinen doğrunun denklemi. Burada bize eğim verilmemiş ama doğrunun geçtiği iki nokta verilmişse arkadaşlar zaten iki noktadan bir doğru, sadece bir doğru geçirebiliyoruz. Bu iki noktadan geçen doğrunun denklemi de şöyle bulunuyor. Öncelikle eğim bulmamız lazım. Yani kesinlikle denklemde muhakkak ve muhakkak eğim gerekiyor arkadaşlar. Bunun bir uzun bir formülü var ama onu yapmayacağım. Yani kitaplarda görürseniz formül şöyle: y eksi y bir bölü y bir eksi y iki x eksi x bir bölü x bir eksi x iki diye adlandırılan bir doğru denklem var ama buradan yapmayacağım ben. Ben öncelikle her zaman öğrenciye şunu diyorum. İki nokta biliniyorsa eğim bulunur. Eğim bulduktan sonra eğim nasıl bulunur peki? Biz bir önceki videoda söyledik. Y'ler farkı.
bölü x'ler farkı bize eğimi verecektir. Evet, bu eğim. Şimdi eğimi bulduk diyelim. Artık bir önceki anlattığımız özelliğe göre eğim belli, geçtiği nokta da belli. Oradan e, denklemi yazabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Eğimi bulduktan sonra arkadaşlar artık doğrunun geçtiği ister A noktasını kullanırsınız, ister B noktasını kullanırsınız. Biraz önce yaptığımız gibi y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir yapabilirsin. Ya da y eksi y iki, diyelim ki B noktasını kullanıyorsunuz bu A noktasından. B noktasını kullanmak istersen de y eksi y iki eğim çarpı x eksi x iki diyerek doğru denklemini yazarsınız. Bu doğru denklemiyle bu doğru denklemi aynı gelecektir. Şimdi örnek üzerinde görelim. Bakınız iki tane nokta vermiş. A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir? Şimdi iki noktadan geçen doğrunun önce eğimi bulunmak zorunda. Hemen eğimi bulalım. Eğim yine M olsun. Y'ler farkı yani beş eksi eksi dört bölü x'ler farkı eksi iki eksi bir. Yukarısı dokuz, aşağısı eksi üç ve eğimler farkından oranlarsak, pardon, e, y'ler farkı bölü x'ler farkından oranlarsak eksi üç. Eğimi bulduk. Şimdi artık ben doğrunun eğimini biliyorum. A noktasını kullanarak yazacağım. A noktasını kullanarak yazacaksak y eksi A noktasının y'si beş. Eğim çarpı x eksi A noktasının x'i. Bu kadar. O zaman y eksi beş eşittir eksi üç x eksi altı gelecektir. Buradan da y eşittir eksi üç x eksi bir geliyor. Ha, isterseniz B noktasını kullanırsınız. O zaman B noktasını kullanacaksak y eksi B noktasının y'si yani eksi dört. Eğim çarpı yani eksi üç çarpı x eksi B noktasının x'i. Buradan da yine dağıtırsak eksi üç x artı üç. Burada da y artı dört olacak. Artı dördü karşıya atarsak eksi geçer arkadaşlar. Eksi üç x eksi bir. Veya şöyle yapabilirsiniz. Bir üçüncü yol diyelim. Şimdi eğimi bulduk. Eğim eksi üçtü. O zaman denklem y eşittir eksi üç x ile başlayıp artı bir sabit terim olabilir. Yani ona da n dedik. Şimdi bu sabit terimi bulmak istiyorsak isterseniz A noktasını kullanın, isterseniz B noktasını kullanın, fark etmez. Diyelim ki B noktasını kullanacağız. Yani x yerine bir yazacağım. Y yerine eksi dört yazacağım. Eksi dört, x yerine bir yazarsam burası eksi üç artı n. N buradan eksi bir geliyor. Böylece doğruda doğru denklemde eksik olan sabit terimi de bulmuş oluyoruz. Yani eksi üç x eksi bir. Ha, isterseniz A noktasını kullanabilirsiniz. Fark etmez. Dilerseniz oradan da yapalım. Y eşittir eksi üç x ile başlayacak. Artı n demiştik. Şimdi A noktasını kullanıyorum. Burası x, burası da y. Götürüyorum. Y yerine beş yazıyorum. X yerine de eksi iki yazarsam burası altı artı n. Buradan n eşittir. Yine gördüğünüz gibi eksi bir geliyor. Yani doğru denkleminde sabit terimimiz eksi üç x eksi bir olarak bulundu.
Sıradaki sorumuz ise bir üçgen verilmiş. Burada A D doğru parçasını taşıyan doğrunun denklemi nedir? Yani A D doğru parçasını taşıyandan kasıt şu arkadaşlar. Hemen ben rengimi seçeyim. Zaten kırmızı renk. Yani aslında buradan geçen bir doğrumuz var. O doğruyu şöyle çizeyim. İşte bu doğru A D'yi üzerinde taşıdığı için e, bu doğrunun denklemi isteniyor. Şimdi bir kere denklem için eğim ve geçtiği bir nokta kesinlikle şart. Eğimi bulmam için de e, kendisi vermediyse iki nokta bilmem gerekiyor. Şimdi bu doğrunun geçtiği bir nokta zaten A noktası. Hemen işaretleyelim. Bir tanesi de D noktası. Eğer ben D noktasını bulursam eğimi bulurum. Eğimi bulursam da noktanın bir tanesini ya A'yı ya da D'yi kullanarak denklemi yazabilirim. Peki D noktasını nasıl bulacağız? Öncelikle tabii ki burada e, şu bilgiyi vermemiz gerekiyordu. Sanırım verilmemiş. Yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. B D doğru parçası. Şurayı kapatayım. Evet. Şimdi B D doğru parçası uzunluğu iki tane D C. Bunu verecektik. Vermeyi unutmuşuz. Pekala, bu bilginin de olduğunu düşünürsek artık D noktasını bulabiliriz. Yani burası K kadarsa burası da iki K kadar. Orantılı doğru parçası kullanacağız. Bu da zaten analitikte sanırım ilk videoda vardı arkadaşlar. Orayı takip ederseniz ya da orayı izlemişsiniz ee, ya da bu konuyu zaten orantılı doğru parçasını biliyorsanız sorun yoktur. Burada şunu yapıyorduk biz orantılı doğru parçasında. üç K için apsisimiz altı artmış. O zaman iki K için de dört artacak. Yani burası sıfır olacak. Ee, benzer şekilde ordinata bakarsak ordinatta üç K için e, üç azalmış. O zaman iki K için iki azalacak. Yani iki azaldığı için üç olacak. Böylece ben D noktasını buldum. Artık bu kırmızı doğrunun eğimini bulabilirim. Önce eğim yazıyorum. Eğim A D diyeyim. A B D'den geçen doğrunun eğimi anlamına geliyor. Y'ler farkı yani bir eksi üç bölü x'ler farkı üç eksi sıfır. Buradan da eksi iki bölü üç. Ha, bundan sonra eğim bulduğuma göre artık istediğim noktayı kullanabilirim. İsteyen A noktasını kullanır, isteyen D noktasını kullanır, fark etmez. Diyelim ki D'yi kullanacağız. O zaman y eksi üç D noktasından yazdığımı da belirteyim. Eşittir eğim çarpı x eksi D noktasının x'i yani sıfır. Buradan üçü karşıya atarsak arkadaşlar eksi iki bölü üç x artı üç olacağını görürsünüz. Böylece A D doğrusunu üzerinde taşıyan kırmızı doğrunun denklemini yazmış olduk. Evet, son olarak eksenleri kestiği noktaları bilinen doğrunun denklemi. Bu da denklem yazılımlarının sonuncusu arkadaşlar. Şimdi burada hemen şunu gösterelim. Ee, diyelim ki bir doğrumuz var ve eksenleri kestiği noktalar biliniyor. Örnek mesela x ekseni A noktasından kessin, y ekseni B noktasından kessin. Şimdi standart olarak şöyle daha önceden fonksiyonlarda da bahsettik. Siz de muhakkak duymuşsunuzdur. X ekseni kesti, x bölü x ekseni kesti nokta artı y bölü y ekseni kesti nokta eşittir bir. Buradan denklemi yazabiliyorsunuz.
Ama daha basit bir şey söyleyeyim şimdi. Şimdi doğru denklemi neydi arkadaşlar? İkinci yol yapalım. İkinci yol y eşittir eğim çarpı yani mx artı n değil mi? Şimdi mesela şekildeki doğru için konuşursak burada eğim sola yatık olduğuna göre bu doğrunun eğimi y'deki uzunluğu, bir önceki videoyu izlediysek arkadaşlar x'teki uzunluğa bölüyorduk. Bir de işaret alıyorduk. Sola yatık olduğu için eksi olacak. Eksi b bölü a. O zaman bu denklem eksi b bölü a x artı bir sayı. İşte o sayı nedir biliyor musunuz? Y ekseni kesti nokta direkt yapıştırın gitsin. Şimdi hemen isterseniz buna örnek vereyim. Basit bir doğru alalım. Rengimi de değiştireyim bu arada. Şimdi şu x ekseni olsun. Y ekseni çizdim. X ekseni de çizdim. Bir tane de doğru alalım. O doğrumuzu da siyahla çizelim. Diyelim ki doğrumuz da şöyle geçti. Ve biz x ekseni ve y ekseni kestiği noktaları biliyoruz. Yani burası dört diyelim. Şurası da eksi iki olsun. Peki bu doğru denklemi pratik olarak nasıl yazılır? Hemen bakalım. Ee, doğruyu güzel çizemedim arkadaşlar. Orayı biraz daha düzgün çizmek istiyorum. Şimdi şöyle geçirelim. Tamam. Noktaları da belirtelim siyahla. Şurası dört olsun. Burası da eksi iki. Şimdi önce ben eğim buluyorum. Eğim y'deki uzunluğu yani iki birim x'teki uzunluğa oranlıyorum. Böylece eğimimiz iki bölü dört. Bir de işaret alıyorum. Sağ yatak, sağ yatık doğruların eğimi pozitiftir. Yani eğim bir bölü iki. O zaman direkt y eşittir bir bölü iki x ve y ekseni kestiği noktayı alıp onu da ilave ediyoruz. Olay bu kadar basit. Şekilde bir örnek görüyoruz arkadaşlar. Hemen bu örneği de yapalım. Şimdi biraz önce anlattığım özellikten de yapacağız. Yani neydi o özellik? Eksenleri kestiği noktalar biliyorsak x bölü eksi iki artı y bölü üç eşittir bir. Burada gerekli işlemleri yaparsak buraya üç vereceğim. Buraya da iki vereceğim. Bu arada eksiyi de yukarıya alacağım arkadaşlar. Yani eksi üç x yapacağız. Artı iki y bölü altı. altıyı da e, içler dışlar yaparsanız doğru denklemi yazılmıştır. Peki ben ne demiştim? Y eşittir eğim çarpı x artı bir sayı. İşte o sayı arkadaşlar her zaman y ekseni kesiyor. Yani artı üç. Şimdi eğim bulacağız. Eğim de dar açı yaptığına göre şu açının tanjantı, yani y'deki uzunluğun üçün x'teki uzunluğuna bölüyoruz. Sonra da işaret alıyoruz. Hemen bir kenarda eğim alıyorum. Y'deki uzunluk bölü x'teki uzunluk üç bölü iki. Sağa yatık olduğu için pozitif. Götürüp bunu m yerine yani eğim yerine yazarsak üç bölü iki x artı üç olacağını göreceksiniz. Evet, bu iki doğru denklem aynı mıdır? Gerçekten de aynıdır. Burada payda işlersek arkadaşlar üç x artı altı bölü iki olduğunu göreceksiniz. iki ile içler dışlar yaparsanız aslında iki doğrunun da aynı denkleme sahip olduğunu görürsünüz. Sanırım anlaşılmıştır.
Şimdi bazen de doğruların denklemi verilecek. Biz buradan eğim bulmak zorunda kalacağız. Şimdi iki tip doğru denklem verilir. Birincisinde y yalnız bırakılırsa, diğerinde de x ile y aynı taraftaysa. Önce birinci tipten başlayalım. Eğer bir doğru denkleminde y yalnız bırakılmışsa arkadaşlar, ama y yalnız bırakılacak, x'in katsayısı eğimdir. Zaten bunu biraz önceki doğru denklemlerinde kullandım. Yani eğim m'dir. Peki burada eğim nedir? X ile y aynı taraftaysa x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp eksiyle çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Dilerseniz bunlarla ilgili örnek yapalım. Evet, örneğe bakalım. Aşağıdaki denklemlere verilen doğruların eğimlerini bulunuz demiş. Şimdi hemen bulalım. Bir renk alıyorum. Siyah aldım. Şimdi y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı bize eğimi verecekti. Bu doğrunun eğimi x'in katsayısı eksi iki olduğuna göre eksi ikidir deriz. Burada y yalnız bırakılmamış. Y'yi yalnız bırakalım. Her tarafı üçe bölelim. üçe bölersek burası dört bölü üç x artı bir bölü üç olacaktır. Buradan da eğim x'in katsayısı yani dört bölü üç olacak. Evet, devam edelim. Burada y yalnız bırakılmış arkadaşlar. Y yalnız bırakıldığında ben bunu açık açık yazmak istiyorum. Burası x bölü üç artı dört bölü üç ve eğim x'in katsayısı yani bir bölü üç. Bu kadar basit. Burada ise eğim sıfır. Neden sıfır? Çünkü bu özel bir doğru. Özel doğrumuz da şudur. Bunu bir önceki videoda da bahsettik. Y eşittir yedi doğrusu y eksene dik, yani diğer adıyla x eksenine paraleldir. X eksenine paralel olan doğruların eğimleri sıfırdır. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz. Bu aslında sıfır çarpı x artı yedi. Y yalnızken x'in katsayısı bakın eğimi verecekti. Eğim de kesinlikle sıfır. Sanırım oldu. Burada ise x ile y aynı tarafta arkadaşlar. X ile y aynı taraftaysa ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. M eşittir x'in katsayısını y'nin katsayısını bölüp bir de önünde eksi koyuyorduk. O da üç bölü dört. Ya da burada şunu da yapabilirsiniz. Y'yi yalnız bırakabilirsiniz. O da şöyle olacak. üç x burada kalsın. beşi de yanına atayım. Burası dört y. Y'yi yalnız bırakacağız. Yani o yüzden dörde bölüyorum. Burayı dörde bölersek arkadaşlar gördüğünüz gibi x'in katsayısı yani eğim olacak. O da üç bölü dört. Buradan da yapabilirsiniz. Burada da yine x ile y aynı tarafta, eşitliğin aynı tarafındaysa o zaman eğim eşittir x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı, bir de önüne eksi koyuyoruz. Eğimi bulmuş oluyoruz. Burada x ile y aynı tarafta değil, aynı tarafa alıp yapabiliriz. iki x artı üç y eşittir bir dedikten sonra eğim x'in katsayısı iki, y'nin katsayısı üç, bir de önüne eksi koyuyoruz. Yani eksi iki bölü üç olur, bitiyor. Evet, bu da x eşittir üç doğrusu. Burada eğim nedir arkadaşlar derseniz burada eğim tanımsızdır. Çünkü sebebi şu: x eşittir üç doğrusu x ekseni dik. Yani diğer adıyla y eksenine paralel. Eğim açısı doksan derece. Tanjant doksan tanımsızdır. Tanjant doksan tanımsız olduğu için eğim tanımsızdır burada.
Evet, bunu böyle düşünebilirsiniz. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın burada üç var. sıfır y sıfır çarpı y artı üç. Hatta üçü de karşıya atıp x eksi üç eşittir sıfır çarpı y. Ee, buradan şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, karşı tarafa attığımızda e, yani y yalnızken x'in katsayısı ama y yalnız değil. Hatta şöyle düşünelim. X artı sıfır çarpı y eşittir üç. Burada x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı sıfır. Oradan da tanımsız olduğunu görürsünüz. Evet. Sanırım anlaşıldı. Bir sonraki videoda e, sorular üzerinde doğru denklemleri nasıl kullanılacak onları göstereceğiz. Bu konu anlatım videosuydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.